Başkanım bu tarafa.
Evet, sağdan başlayalım hadi. 5 saniye sağa bakıyoruz.
Biz sezon başından bugüne kadar yönetici arkadaşlarımızla, hocamızla, futbolcularımızla hiç kimsenin inanmadığı dönemlerde dahi 3. lige çıkmayı kafamıza koymuştuk. Bununla ilgili çok detaylı bilgiler verebiliriz ama özetle gece gündüz kar kış demeden abi kardeş ilişkisi içerisinde birbirimize güvenle bugün son maçımıza kadar geldik. Son maçımızda da müthiş bir kenetlenmeyle futbolcu kardeşlerimiz, yöneticilerimiz ve teknik kadromuzla bu mutluluğu yaşadık.
Başkanım da dediği gibi gerçekten çok kaliteli bir ekip kurmuş. Sen futbolcularımız olarak biraz beni böyle bağırttırdılar, sesimi kısıyorlar ama tek hataları o diyebiliriz. Kaliteli bir ekibimiz var futbol takımı olarak. Kaliteli bir yönetici ekibimiz var. Teknik ekibimiz de aynı şekilde bu uyumu yakalayınca da gerçekten şampiyon olmamız zor olmadı. Zaten istatistiklere de bakıldığı zaman bu takımın açık ara şampiyonluğu hak ettiğini söyleyebiliriz. Bu nedenle de Çorum'a bir takım daha ilk defa hem amatörden de ilk kez çıkma şansına sahip olduk. Bütün hem yöneticilerin başta siz olmak üzere yöneticilerimizi ve futbolcularımızı kutluyorum. Hayırlı olsun diyorum. Bizi destekleyen tüm Çorumlulara da teşekkür ediyoruz.
Yönetimiyle, teknik ekibiyle, futbolcusuyla hepinizi ayrı ayrı tebrik ediyorum. Belki çok sık bir araya gelmedik. Ama nihayetinde bu takım bir kurum takımı. Zeki Bey'in olduğu yerde, diğer yönetici abilerinizin, büyüklerinizin olduğu yerde hep biz de ruhumuzla var olduk. Sizin yaşadığınız heyecanı yaşamaya ve bunu da zaman zaman size hissettirmeye çalıştık. Allah'a hamdolsun ki uzun bir maratonun sonunda da birçok takımın istediği, birçok kulübün istediği ama bugün gerçekleştiremediği başarıyı yakaladınız. Ayağınıza sağlık, bileğinize sağlık, yüreğinize sağlık. Sizleri tebrik ediyorum. İnandınız ve başardınız. Bu hikayenin özü bu. İnanmadan hiçbir şey yapmanız mümkün değil. Benim çok sevdiğim bir söz vardır Hazreti Ali'ye ait. Aradığı şeyin ne olduğunu bilmeyen onu bulsa bile bilemezler. Yani ne aradığınızı bir kere iyi bilmeniz lazımdı. Siz yola çıkarken inandınız, birbirinize güvendiniz, kenetlendiniz, iyi bir takım oldunuz. Bak, kulüp olmak kolaydır.
5 kişi, 10 kişi yan yana gelir, kurarlar bir dernek. Derler ki biz bir futbol takımı kuracağız, bir kulübü işte oluşturacağız. Alırlar 20 tane futbolcu. Bunun adı kulüp olur. Ama aynı havayı teneffüs etmiyorsanız, aynı heyecanı yaşamıyorsanız, aynı dili konuşmuyorsanız, birbirinizin gözüne baktığınızda ne yapmak istediğinizi anlamıyorsanız takım olmamışsınız demektir. Bugünkü başarının ben bunun eseri olduğuna inanıyorum. Onun için de hepinizi ayrı ayrı tebrik ediyorum. Belediyemize hayırlı olsun ama bundan ötesi Çorum'umuza hayırlı olsun. Bugün belki futbolu daha önceliyoruz, daha fazla onu konuşuyoruz. Ama biz görev yaptığımız 3 yıl içerisinde sporun sadece bu dalında değil. Şöyle önüme gelen notlarıma bir bakıyorum. Boksta 2009 ve 2010'da Türkiye ikinciliği, Türkiye üçüncülüğümüz var. Halter'de 2 defa Türkiye üçüncü, 3 defa Türkiye üçüncülüğümüz var. Bir defa Türkiye dördüncülüğümüz var. Muay Thai'da Türkiye şampiyonluğu var. Yine ferdi olarak Türkiye birinciliği var. Ve bir kardeşimizin yine Türkiye üçüncülüğü var. Wushu'da Avrupa ikinciliğimiz var. Avrupa şampiyonluğumuz var. 6 defa Türkiye birinciliğimiz, 15 defa Türkiye ikinciliğimiz ve 9 defa Türkiye üçüncülüğümüz var. Bisiklette çok enteresan, belki hiç kimsenin dikkatini çekmiyor. 2011 yılında Türkiye şampiyonluğumuz var. 2011 yılında ferdi olarak Türkiye ikinciliğimiz var. 2012 yılında erkekler Master'da takım halinde Türkiye birinciliğimiz var. Ferdilerde yine Alanya'da Türkiye birinciliğimiz var. Mersin'de takım halinde Türkiye birinciliğimiz var. Ve Alanya'da tekrar birinci ve ikinci etaplarda birincilik ve üçüncülük şeklinde iki ayrı başarımız var. Şimdi bunları niye söylüyorum? Öbür taraftan güreşe baktığınızda şimdiye kadar hep bizde yetişiyor, başka yerlere gidiyor çocuklarımız eleştirisini adeta tersine çevirircesine Avrupa şampiyonluğundan tutun defalarca Türkiye şampiyonluğuna, Gençler Olimpiyat ikinciliğine kadar sayısız başarıya imza atmışız. 2011 yılında büyükler Greco-Romen ve serbest dalda iki takım halinde şampiyon olduk. İkinci ligde takımımız var. Ve 2011 yılında da Greco-Romen ve serbest takım karışık olarak da ikinci ligde şampiyon olarak birinci lige çıktı. Yine bunların üzerine bugün bir de futbolun başarısını konuşuyoruz. U13 5 maçta 5 galibiyetle namağlup şu anda playoff'u garantiledi. U16 Çorum şampiyonu Bölgemizde, yanlış bilmiyorsam bölgemizde değil mi? Çorum'u temsil edecek. Aynı şekilde U19 Çorum şampiyonu bölgemizde Çorum'u temsil edecek. Ve A takımımızda dün şampiyon olarak 3.
Kastamonu.
lige çıktı. Ben bütün kardeşlerimi tekrar tebrik ediyorum. Başarılarının devamını diliyorum. İnşallah seneye başka başarılarla, başka heyecanlar, başka güzelliklerle tekrar böyle yan yana geliriz. Siz de böyle keyifle oturur, biz de keyifle konuşuruz inşallah.